Hürriyet, Alexander Djiku'dan üç yıllık imza. Bir de Sabah vardı. İkisini sizlerle paylaşalım. Biraz Mustafa Sapmaz'la konuşalım Djiku'yu. Fenerbahçe ayrılmaya hazırlanan Salah'ın yerini daha oyuncu gitmeden doldurdu. Alexander Djiku'dan Fenerbahçe üç yıllık imza. Strasbourg'da olan sözleşmesi biten ve bonservisi elinde olan yirmi sekiz yaşındaki Ganalı stoper dün sağlık kontrolünden geçtikten sonra kendisini üç artı bir yıllığına sarı lacivertli renklere bağlayan sözleşmeye imza attı. İlk kez Fransa dışına çıktığı detayı var burada. Yıllık bir nokta yedi milyon eurodan anlaşma sağlandığı öğrenildi. Bastia, Cannes ve Strasbourg'da oynadı. Geride kalan sezonda otuz bir maçta görev yaparken bir gol attı, iki de asist yaptı. Yılın futbolcusu Djiku imzayı attı Sabah gazetesi. Bonservisi elinde olan ve iki bin yirmi ikide ülkesi Gana'da yılın futbolcusu seçilen stoper Alexander Djiku, Sarı lacivertli kulüpte üç artı bir yıllık sözleşme imzaladı. Adı Galatasaray ve Beşiktaş'ta da anılmıştı ee, uzun bir süre, doğru. iki bin yirmi ikide ülkesi Gana'da yılın futbolcusu seçildi. üç artı bir yıllık imza. Burada da bir buçuk milyon euro diyor. iki yüz on beş maçta beş gol atıp bir de asist yaptı. Şimdi Djiku ismini uzun süredir duyuyoruz. Yani en azından şöyle duruyoruz, duyuyoruz. Haberler oluyordu işte Beşiktaş'a gelecekti. Çünkü Galatasaray'da da bir zaman haber oldu. İnternete girdiğin zaman mesela bir sürü meslektaşımın Djiku ile ilgili o yüzden videosu var. Video çekim mi çekmeyeyim mi çok düşündüm de. <laughs> Ondan dolayı.
Çekmeyecek misin?
Bilmiyorum, giderken gidin, eve gidince bir, bir on dakika bir şey çekerim.
Yani sende ilginç şeyler var ama bence çeksen izlenir en azından.
Şimdi bazılarını söyleyebilirim yani orada da anlatırız. Ee, şimdi oyuncuyu ben şimdi internete girdiğin zaman abi mesela şimdi scoutlar var, onlarda görüntüler var. Görüntüler üzerinden yorum yapıyorlar. Tanıdığım insanlar da var, onlardan da bilgi alıyorum. İşte bizim Yusuf Kenan Çalık en son e, Yusuf'la konuştum. O da e, menajeriyle mi konuşmuştu? E, o Fransızca bir röportaj gibi bir şey yapmıştı. Onu bulabilirsem ondan da veririm.
Menajeri abisi aynı zamanda işte.
Ha, konuşmuştu. Şimdi e, bizde şöyle bir durum var. Sadece Djiku özelinde değil. Gelen her futbolcu işte şöyle oynayacak, böyle oynayacak. Ben bu tarz yorumlar yapmıyorum. Ama şundan bahsediyorum. E, sözleşme bitmeden Hoffenheim'ın ilgisi varmış. Baktım onlara. Hoffenheim epey peşinden koşmuş.
Geçen yaz.
Evet. E, anlaşmışlar ama daha sonra e, menajeriyle daha işte daha fazla para isteme talebi, evet, bonuslar yüzünden iptal olmuş.
Bonuslar istemişler. Demişler.
Oyun anlamında baktım. Şimdi e, birçok meslektaşım da işte sağda oynar, sol stoper oynar, orta alanda oynayabiliyor, çok yönlü demişler. Ee, işte sol ayaklı, işte sağda daha etkili. Oyuncu sağda daha etkili olduğunu söylüyor. Ben röportajını aldım, okudum özellikle. Hı hı. Sağda da etkili olduğunu söylüyor. Ama orta sahada, e, dün de bahsetmiştim. Orta sahada oynamak istemiyormuş abi oyuncu.
Hı hı.
Ee, yeni bir transfer yapıyorlar birkaç sene evvel, bir sene evvel miydi? Bir iki sene evvel galiba. Yeni bir transfer yapıyorlar. Ee, diyorlar ki seni orta sahada oynatacağım diyor teknik direktör. Ee, reddediyor. Yedek kalıyor o yüzden hatta. Ben orta sahada oynamıyorum, benim mevkim değil, hata yapmaya daha açım diye kabul etmiyor. Yapılan analizlerde olumsuz yapılan tek yani tek detay şuydu. E, zamanlama sıkıntısı olduğuna ilişkin yani. Olumlular işte e, iyi çıkıyor, ayağı iyi, dağıtımı iyi. Bunlar olumlular zaten.
Hı hı.
Ama e, zamanlama sıkıntısı birçok analizde okudum Fransa kaynaklarından. Eleştiri olarak hani her gelen futbolcu iyi mi deniliyor ya o anlamda. Şimdi Fenerbahçeli arkadaşlarım da doğal olarak ya işte gene başladılar, yine aldılar. İşte Djiku, Djiku kim? İşte e, hiç ders almayacaklar mı? Hep aynı oyuncu, işte bu tarz oyuncular gelip gidiyor diye kızıyorlar.
Hı hı.
Belki oyuncu dediğim gibi Crespo gibi. Crespo ilk geldiğinde de kızmışlardı. iki üç maç sonra yani iyi olmuş e, aldıkları diyebilirler. Genel anlamda bunlar e, oyuncuyla ilgili ama tamamlayıcı bir stoper olarak gözüküyor. Yani çok iyi bir stoperin yanında e, böyle sırıtmaz ama düşük bir stoperle beraber yani zamanlama sıkıntısı yine kendinden biraz daha üst seviyede olan bir stoperle e, çok pozisyon verir gibi de duruyor. Onu söyleyeyim yani. Yanına çok e, mesela tamamlayıcı bir stoper. Mesela Salah ile olur anladığım kadarıyla.
Peres'le Szalai, Szalai'yle gidecek gibi gözüküyor.
İşte onu bilemiyorum abi. Onu bilemiyorum.
Szalai gidiyor gibi gözüküyor.
O yüzden aslında net yorum yapmak çok sağlıklı değil.
Ya şimdi ben de sağ, yani saha içerisinde de ben genel olarak transferin hani oyuncunun kendisiyle ilgili de transfer bu mevkiye yapılan transferle ilgili şey söyleyeyim.
Her şeyi aktardım sana, seni dinliyorum şu an.
Genel olarak da böyle de defans için söyleyeyim.
Hı.
Sezon bittiğinde son maçına çıktığında Fenerbahçe'nin e, defans hattının merkezinde kimler oynuyordu? Mesela üçlü oynadı ama ikiliye dönmüştü.
Samet Akaydın, Attila Szalai, bir de sonra Luan Peres geldi sakatlıktan dön.
İkili oynuyorlardı. Son maç son maçta son, son maçta kupa finalinde Serdar Aziz'i tercih etti.
Serdar Aziz oynadı.
Samet'i oynatmadı. Sol bekte de Peres'i yerleştirmişti.
Doğru.
Yani böyle değil mi? Sol bekte Peres, sol stoperde Szalai, sağ stoperde Türk bir oyuncu Samet ya da Serdar.
Evet. Doğru.
Buydu. Yani sağ bekte de Ferdi. Yani defans hattı buydu.
Tamam.
Şimdi mesela tabii o zaten hani hiç oynatılmamıştı son zamanda.
Gustavo Henrique'yi saymıyorum zaten artık.
Artık forma şansı verilmemişti. Jesus tarafından forma şansı verilmemişti. Şimdi ne deniyordu? Onun üzerinden ne deniyordu? Fenerbahçe Peres'te sol bek oynuyor ama sol stoper Szalai Peres'te sol stoperi zaten rotasyon olarak tamamlarlar.
Tamam.
Sağ stoperde bu iki Türk oyuncunun önüne üst düzey bir yabancı oyuncu koyduğunda bu merkezi kapatır. Yani genel olarak yorumlar bu şekildeydi.
Aslında sadeleşmişti yani şey olarak defansa bakış sadeleşmişti. Şimdi teknik direktör değişikliği oldu. O olduktan sonra mesela biz şunu bilmiyoruz. Muhtemelen basın toplantıları, yani basında sohbet toplantıları yapacaktır İsmail Kartal. E, bayram dönemi hani imza attıktan sonraki ilk dönemde geldi dedi ya. E, geçmişte olduğu gibi yine sizlerle konuşacağız, bilgilendireceğim. Aklımdakileri her şeyle söyleyeceğim dedi.
Tamam abi.
Mesela Ferdi sağ bek olarak mı takımda konumlandırılmak isteniyor? Yoksa işte Mert Müldür isimleri geçiyor vesaire, orada transfer hamleleri yapılacak gibi gözüküyor. Sağ öne veya sol öne veya orta sahaya kaydırılma gibi bir fikir mi var? Bunu bilmiyoruz.
Tamam.
İki, Oosterwolde ilk maçtan sonra işte olumsuz konuşanlar dahi hemen olumluya dönmüş. İşte Oosterwolde gördük mü, işte aslında erken mi konuştuk acaba falan diye konuşup oranın oyuncusu hemen ilan edilmiş durumda. Ama mesela oraya hamle yapılacak mı yapıl- yapılmayacak mı belli değil. Durum böyleyken şimdi sayıyorum Fenerbahçe'nin stoperlerini. Szalai, Perez, Szalai'nin gitme ihtimali var. Gustavo Henrique, Serdar Aziz, Samet Akaydın, gençlerden Yiğit ve e, Göztepe'de kiralık oynayan Emir Ortakaya.
Evet.
Şimdi üç, yedi oyuncusu var.
Onlar oynama, oynatma, oynatmazlar. Kabul edelim de onu.
Tamam, yok ama mesela şimdi şöyle demek istiyorum. Bu sadeleşmiş olan şeyde hani bir yabancı iyi bir stoper buraya koyduğun zaman işte yabancı iyi stoperi de şöyle tanımlayalım. Avrupa kupalarında en az elli altmış maç üzerine çıkmış.
Attila Szalai yani.
Avrupa maçına çıkmış.
O da beğenilmedi gel.
Ee, şampiyonluk yarışının içerisinde bulunmuş ya da olmuş.
Tamam.
Kendi milli takımının oyuncusu ya da kendi milli takımının oyunculuğunu yapmış ve majör bir oyunculuk yapmış gibi tarifle bir tarifle bir oyuncu tarif ediliyordu.
Tamam abi.
Şimdi öyle bir isim gel, bu sadelikten sonra Djiku vesaire gelince insanlar haklı olarak Djiku kim? Yani buraya o oyuncu mu gelecekti? Ve şeyi de bilmiyorsun. Mesela dediğim gibi e, stoperdeki hamlelerin ne olacağını bilmiyorsun. Yani burada Türk oyuncularla mı devam edecek? Djiku bir e, rotasyona transfer edilen oyuncu mu? İlk on birin ilk on bir için düşünülen oyuncu mu?
Ya rotasyon için yabancı niye alasın ki abi?
Yani alır bilmiyorum onu ben.
Hayır, normal için. Hayır.
Bilmiyorum, bilmiyorum diyorum. Bak bilmiyorum.
Hayır, şimdi düşünüyorum abi.
Evet.
Rotasyon için yabancı niye alayım diyorum. Şimdi Fenerbahçe'nin en çok beğenilen stoperleri kimdi abi? Kim Min-jae ile Attila Szalai beraber oynadığı zaman.
Yabancı.
O sezon sadece stoperle alakalı olmadığını anlatmaya çalışıyorum yenilen gollerin. otuz sekiz gol yemiş Fenerbahçe. Dün onu tartışıyorduk arkadaşlarla. otuz sekiz gol yemiş.
Hı.
Kim Min-jae kötü futbolcu mu? Değil. Attila kötü futbolcu mu? Değil. Şimdi stoper ikilisinden bahsediyorlar.
Evet.
Gol yeme üzerinden tartışma yaptık. Geçen sene kaç gol yemiş? kırk iki. Dedim ki ya bununla ne alakası var? Takım savunmasıyla alakası var. Tamam mı?
Evet.
Siz e, o zaman dedi ki ben niye üst düzey stoper alayım ki diye bir arkadaşım söyledi. Niye o zaman mesela üst düzey e, stopere niye para harcayayım? Ön, öne alacağım oyuncuya çok para harcarım. Normal yerlerle devam ederim. Zaten golü yiyorum dedi bir tanesi.
Ben dedim ki o tartışma öyle olmaz. Şimdi Kim Min-jae'den sonra Kim Min-jae etkisi gösterecek e, bir stoper aranıyor.
Hı hı.
Fenerbahçe şöyle devam etti tartışma. Biz şampiyon mu olduk abi dedi bana. E, Kim, Salah ile Kim Min-jae vardı. Şampiyon olduk ya dedim. Tek başına onu açıklayabilir misin yani sen Salah ile e, Kim Min-jae ile? Yani çok önemi olmadığına ilişkin bir tartışma yaptık. Ben katılmıyorum buna. E, oradan bağlayıp stoper ikilisi ve işte takım savunması kurgusundan devam edebiliriz.
Hayır hayır. Ben, ben buradaki e, Djiku'ya sosyal medyada e, gösterilen e, şeyin, tepkinin, o, hani maçını izlememiş insanların dahi tepki göstermesini, heh, o yüzden isminden ve bu sadelik, onu anlatmaya çalışıyorum.
İsminden abi, isminden. Tamam.
Bu sadeleşmişken, bu kadar sadeleşmişken yapacağı hamle bu gibi gözükürken, insanların kafasında bu hamleyi yapsa ikna olacakken, şimdi başka bir plana geçtiklerinden ve bunu açıklamadıkları için şimdi burada mesela diyebilirler ki ya biz Gustavo Henrique ile Samet'le zaten yollarımızı ayıracağız.
Tamam.
Genç oyuncularımızdan bir tanesini tutacağız, bir tanesini kiraya vereceğiz yine geçen sene olduğu gibi. Szalai'de anlaştık. Ee, Alman kulübüyle gidecek. Buraya iki tane daha yabancı stoper alacağız biz. O stoperlerden bir tanesi Djiku dense mesela, böyleyse plan. O zaman derler ki insanlar, aa demek ki mesela Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın sonrasında oynadı, Galatasaray'da transfer oldu. Hmm. Thomas vardı e, iki binli yılların başında, iki bin, Christoph, Christoph Daum transfer etmişti.
Bilmez miyim ya? Sonra teknik direktör oldu. Hmm.
Kimsenin adı sanını duymadığı bir oyuncuyken bir derbi maçıyla oynamaya başlamış. Herkes çok beğenmiş ve sonrasında da Fenerbahçe'nin de Galatasaray'a transfer olmuştu. Şimdi böyle değerlendirirsen tamam, öyle bir oyuncu da olabilir. Onu bilmiyorum. Oyuncu iyidir, kötüdürün tarafında değilim. Buradaki e, şey, karmaşık düşüncelerin oluşmasının sebebi bence e, planın, uygulanacak planın. Mesela geçen gün Sayın e, e, şey e, Erden Timur ne yaptı, çıktı konuştu.
Ha, Erdem Bey. Tamam.
Bütün hepsi. Biz dedik ki işte ilk önce Icardi'yi bitirmeliyiz. Rotasyondaki oyuncuyu sonra bakmalıyız. Ona sonra bakacağız. Yani Icardi'yi bir halledelim. Rotasyondaki ondan kalacak para vesaire, oradaki oyuncuyu ona göre seçeceğiz.
Tamam.
Şu Szymański'yi sordular, dedi ki ya iyi oyuncu vesaire ama bizim hani şeyimize göre o standardın içerisinde bizden fazla para geldi oraya dedi.
Çok para istiyor dedi.
Çok net. İnsanların kafasında Galatasaray'ı bugün sorsan transferiyle ilgili çok net sana cevaplar verir. Çünkü onları söyledi. Şimdi bunların karşılığını Fenerbahçe söylemediği için Djiku rotasyona mı geldi, on bire mi geldi, ne oldu?
Ya değil tabii. Salah ilk geldiği zaman yazılanları ve paylaşılanları unutmayın. Kim Min-jae ilk geldiği zaman yazılanları ve konuşulanları unutmayın. Crespo ilk geldiği zaman yazılanları ve konuşulanları unutmayın abi. Ya çok keskin yorumlar yapılıyor.
Ya onlar, o başka bir şey. Ya tamam, o başka bir şey canım.
Bak ben uçar kaçar demiyorum ama çok kötü de diyemezsin. Ona, ondan bahsediyorum.